Ee, Sayın Bakanım, e, Turkovac'la ilgili çalışmalar ne durumda? Ee, gönüllü adaylarla çalışmalar tamamlandı mı?
Bin kişi bulduk ama iki bin tane daha koba e, gönüllü lazım. Onu bulamadık. Seri üretime geçmemiz için bu şart. Ama ne olduysa vatandaştan tık yok.
Sayın Bakanım, acaba okullar tekrar kapanacak mı?
Kapanma yok. Bakın böyle böyle algı oluşturmayın. Kapanma yok. Salgın var diye kapanma mı olurmuş? Toplum bağışıklığı olunca aşı olmaz.
Sayın Bakan, ama uzun süre eğitimimize ara ver.
Ama algı yapma. Algı yapma. Salgın var diye okul mu kapanır? Çocuklara baktık, durumlara iyi. Maalesef. Başka soru yok mu? Bizimkilerden soru gelmiyor mu ya? Evet.
Efendim, acaba üçüncü doz için neler söylersiniz?
Bilim kurulu ne dediyse o. Pardon, bilim kurulu ne dediyse o.
Sayın Bakan,
Onun için üç, dört, beş.
peki daha önce neden geçmedik toplum bağışıklığına? Aşılar sonrası ölümler, kalıcı hastalıklar konuşuluyor ve...
Bir tane için.
Efendim, aşılamada on sekiz on beş hatta on beş on iki yaş gruplarına inildi. Acaba on iki yaş altına inecek miyiz?
on sekiz on beş yaş arası çocuklarımızı tercihe zorladık. Şey, tercihe bağladık. Ee, on beş on iki de devam. on ikiden aşağısı da fazla zorlamaya gelmez. Tedbirli olmalıyız. Yani çocukların sağlığı açısından.
Sayın Bakan, aşı sonrası yan etkilerle ilgili birçok ülkede veriler toplanıyor. Tabii haliyle de gözler size döndü. Dünyada olduğu gibi siz de aşılanan vatandaşları takip ediyor musunuz?
Takip ediyor muyuz?
Hatta ülkemizde Türkiye Aşı Yan Etki Merkezi adıyla bir çalışma da yapıldı. TAYM adında bir veri tabanı oluşturuldu.
Yan etki değil o. İstenmeyen etki. Başka soru?
ASİE var.
Sayın Bakanım.
ASİE ne?
Aşı sonrası istenmeyen etkiler. Efendim, ASİE genelgesi. Bakanım, bir soru sorabilir miyim?
Efendim sorumuz vardı. Sayın Bakan, verileri açıklayacak mısınız?
Açıklayalım.
Sayın Bakan, veriler yok mu?
Veri var. Var. Bak birisi aşı olmuş. Ne olmuş? Burnu akmış. Gördünüz mü? İşte istenmeyen etki. Bir başkasının sırtı kaşınmış. Kaşıyamamış. Sağlık personelimiz imdadına yetişmiş. Bir diğer veri, bak aşı olmuş, ölmemiş. Gördünüz mü? Ölmemiş diye yazmışlar buraya. Onun için kalan sağlar bizimdir. Teşekkür ederiz.
Sayın Bakan, elinizde veriler var mı acaba?
Toplantı bitmiştir.
Sayın Bakan, Sayın Bakan.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım bir soru sorabilir miyim?
Burada.
Al. Benim televizyon Buradan mı çıkıyoruz? Ulan bir çıkış bulamadık ya.